Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere Başak Burçları için Ekim ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir haftalık süreçte sizleri neler bekliyor? Arkadaşlar, sevdiğiniz insanla sorunlar yaşıyorsunuz. Bakın ya eşinizle ya aklınızdaki kişiyle kesinlikle bir yol ayrımı gözüktü burada. Ya da son zamanlarda anlaşamıyor gibisiniz. Bununla alakalı da bir gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Evet, çünkü çaresizlik diyor bakın ve ne yapsanız bunun bir yolunu bulamıyorsunuz. Hani düzelmemiş durum olarak gözüküyor bu. Hani denemişsinizdir, bir şeyler yapmışsınızdır ama sonuç vermemiştir. Evet, devam edelim. Şimdi sevdiğiniz insanı bir kendi halinize bırakın arkadaşlar. Kendi haline. Yani bu eşinizse de aklınızdaki kişi ise de ne sorun yaşıyorsanız biraz zamana ihtiyaç var. Zaman size ilaç gibi gelecek diyor bakın, sabırlı olursan. Ee, evet, kalabalık bir ortam var. Dışarıda sanki böyle bir ortam, yemek ortamı gibi. Ee, burada üç dört kişi varsınız. Bir toplanma var arkadaş burada. Ee, yani arkadaşlar bir toplanma var burada. Ee, yani bu durum önemli bir konu gibi. Okul çevresiyle alakalı bir konu olabilir. Yani bir yerde toplanılıp e, tanışma mı var burada ya da bir yerde toplanıp böyle bir arada bir şeyler konuşulacak arkadaşlar. Ama okul çevresi gibi arkadaşlıklar, yeni arkadaşlıklar edineceksiniz. Evet, burada gözü sizin üzerinizde olan e, birileri var ve gözlemliyorlar. Bunlar yakın çevrede gözüküyor. Biraz sıkıntılar var. E, ailenizle sıkıntı yaşadığınızı ya da işte akraba çevrenizde bir sorunlar yaşadığınızı görüyorum. Bunu yaşayanlar içinse bu olay sizi çok yoruyor arkadaşlar. Evet, e, düzel, düzelmez diyor. Yani düzelse de yine e, aynı şeyler olur diyor bakın. E, kimsenin üzerine gitmeyin. Değişmeyen bir şeyler için kendinizi zorlamayın, yıpratmayın arkadaşlar. Çünkü bu kişilerin bir bakış açısı var. Kendilerini haklı gören kişi olarak çıkıyor bunlar. E, her konuda kendilerini üstün gördüklerini görüyorum. Yani bir takım kişilerin enerjisi e, böyle. Ve bunlar sizi e, düşündürüyor yani. Enerjinizi de düşürüyor. Hem de e, size kötü yansıyor bu olaylar. Etkiliyor yani sizin gününüzü etkiliyor. Arkadaşlar e, mesafeli bir yol çıktı. Bir yere gitme düşünceniz var. Sevdiğinizle aranızda yol mesafesi olabilir. Eğer böyle tanıştıysanız da bu insanın gelme durumu var. Gelme ihtimali var. Ama e, benim aramda yol mesafem yok diyorsan da bu insanın bir yere gitme düşüncesi var. Gidip gelecek gözüküyor.
Kariyerinizde yükselme planları yapıyorsunuz ya da işte ilerliyorsunuz arkadaşlar ve terfi konuları var. Ee, bir de bir konuda tercih yapacaksınız. Tercih, yani sizin bir e, tercih yapmanız gerekecek. Okulla alakalı bir durumda olabilir ya da işinizle alakalı bir durumda da olabilir bu. Kendinizi göstereceksiniz arkadaşlar. Staj mı yapıyorsunuz, artık bir öğrenim görüyor gibisiniz. Burada da üstünlük, e, üstün olacağınızı görüyorum. Başarı elde edeceğinizi görüyorum. Evet. Dedikodulardan kaçının. Bu hafta bir dedikodu e, duyabilirsiniz. Bu konu asılsız olabilir ya da üstüne eklenebilir. Olayların içine karışmayın arkadaşlar. Yoksa siz de bu olaylara dahil olabilirsiniz. Evet, e, yavaş ilerliyor. Bazı işleriniz yavaş ilerliyor ve bu konuda sabırsızsınız. Yani üzülüyorsunuz. Hızlı gelişmeler e, olacak hayatınızda ama şu sıralar sanki istediğiniz gibi olmuyor. Sonrasında olacak arkadaşlar. Ee, bu ayın sonuna doğru özellikle bakın haftalık yorum ama bu bu ayın sonuna doğru sizin sevineceğiniz bir haber alacağınızı görüyorum. Yani çok istediğiniz bir şey bu ay sonunda e, olacak gibi gözüküyor. Evet. Şimdi çok büyük bir nazar almışsınız ama bunu nazarı yapan kişi bayan. E, bu bayan sizi e, düşünüyor, ediyor, seviyor, çok seviyor. Ve bu insanın nazarı size çok değiyor arkadaşlar. Canınızdan birisi. E, okumalarınızı yapın. Hani kıskançlıktan değil, bu çok sevdiğinden nazar değdiriyor gibi gözüküyor. Evet, bir para beklentiniz var. E, bu para elinize gelecek. E, birine borç vermişsiniz sanki. Kiminiz de borç vermiş bakın. Kiminiz işle alakalı bir e, karşılık bekliyorsunuz para. Kiminiz de bir borç vermişsiniz, onu bekliyorsunuz. Ama şu sıralarda aranız açık bu kişiyle sanki. Alırsınız ama geç alacak gibisiniz bu parayı. Evet. Şimdi burada e, arkanızı dönüyorsunuz, soğukluk yapıyorsunuz. Bu bir yakınınıza, e, bu ailenizden birisine soğukluk yapıyorsunuz. Gönül koymuşsunuz. Ama e, arkadaşlar bu kişi, bu kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Yani bu kişi sizle görüşmek isteyecek. Gönül koyduğunuz kim olduysa hayatınızda, yakın bir süreçte gönül koyduğunuz kim olduysa sizinle görüşmek, konuşmak isteyecek. Uzun süreden beri görüşmediğinizde bir arkadaşınız var gibi küssünüz sanki, iletişim kopmuş. Bu kişiyle de bir araya gelme durumunuz var ya da telefon işaretleri var. Ee, görüşme yapacaksınız, arayacak ya da sizi.
Evet, hasta olan birisi, bir yakınınız var. Bu kişi iyiye gidecek. Ama ya ameliyat olmuş ya olacak gibi duruyor ama iyiye gidecek. Sonuç iyi olacakmış. Evet, şehir değişimi düşünenleriniz var arkadaşlar. Yerleşim amaçlı sanki bunu düşünüyorsunuz. Şehir değişi, şehir dışına çıkmak. Ee, fakat bu durumla alakalı da çok e, ikilem yapıyorsunuz. Hayırlı mı, hayırsız mı? Ya da burada bir iş imkanınız mı var? Ee, bir davet mi bekliyorsunuz? Bilmiyorum. Bir bekleme enerjisi de var ama sonuç alacaksınız. Evet canlarım benim. İşinizde biraz sıkıntılar var, durgunluk var arkadaşlar. İşiniz açılır ama e, siz dediğim gibi bakımda tez canlı çıkıyorsunuz ya da çoktan beri belki de e, zorlanıyorsunuz ama diyor ki bakım az daha sabret, çok sabrettin zaten, az daha sabret, işin açılacakmış. Kendi işinse zaten burada bir e, bunaldığını görüyorum. Yani verim alamadığını görüyorum ya da içe girdiğini görüyorum ama arkadaşım düzelecek sanki. Az daha sabır, sabırlı ol. Sanki iş yeri kapatanlar da olmuş. Buralarda da sıkıntı var. Yani üzülüyorsunuz bu duruma ama inanın ki başka kapılarınız açılacak ya da şansınız, bereketiniz artacak. Daha çok artacak canlarım benim. Yani buralarda üzülüyorsunuzdur, emek vermişsinizdir, çaba vermişsinizdir ama e, neticede sonuç iyi olmamıştır ya da işte istediğiniz gibi gitmemiştir. En azından denediniz değil mi arkadaşım? Yani elinden gelen çabayı göstermişsin. E, hayırlı durumların olacak. Daha başka kapıların açılacak gibi. Her şey bizler için. Evet canlarım, biraz da tabağa bakalım. Bakın çok güzel çıktı bakım. Sonuçtur benim için tabak. İyi yani bu haftanın ortasından sonra özellikle bir yere gideceksiniz. Bir davet üzerine bir bir yerden çağrılacaksınız. Size gerek duyulacak, yani ihtiyaç duyulacak. Bu bir özel günle alakalı ya da bir e, özel durumla alakalı çağrılacaksınız e, ve bu hoşunuza gidecek bir şey. E, elinizden geleni yapacaksınız size ihtiyaç duyan kişilere karşı. Bu hafta elinizden geleni yapacaksınız. Sadece küs olduğunuz aklınızdaki kişi sizi düşünce olarak çok yormuş. Çok aşırı düşünüyor olabilirsiniz. Bir anda adım bekliyor olabilirsiniz. Bu insanın üzerine gitmeyin. Bakın siz adım atıyorsanız atmayın. Bu kişi size yaklaşım yapsın arkadaşlar ki bir denge oluşturun. E, fazla fedakarlık yapmışsınız ya da fazla ilgi alaka göstermişsiniz. Yani şu sıra soğuksunuz. Aşırı bir e, rahatlık var bu insanda. Yani sizden emin gözüküyor. Seviyor ama e, alışmış yani sizden ilgi alaka görmeye. Sizden görmeyince de yine trip atıyor. Yani kendi yapmadıklarına karşı da trip atıyor. Evet canlarım benim.
Şimdi burada e, bekliyorsunuz. Beklenen biraz gecikmiş diyor. Bakın artık neyi bekliyorsan bir başvuru sonucunu bekliyor olabilirsin. Bir iş imkanı sunulacak sana ama bu bir yavaş ilerliyor arkadaşım. Bu haftadan sonra olabilir bak bu iş imkanın. Başvurular yapmışsın e, ve sonuç bekliyorsun sanki ya da birilerinden haber bekliyorsun sanki. Ama yavaş ilerliyor. Evet. Sayısal frekans mı var? Burada bir sayıyla alakalı bir e, durum hissediyorum. Bir yerlere bir kağıda bir şeyler yazıyorsunuz. Bu nedir arkadaşım? Yani hmm, sayılı bir meditasyon olumlama mı yapıyorsun? Bir dua mı yapıyorsun? Ya da işte nedir? Bir şeyleri böyle e, yazıp çiziyorsun ve bu sana iyi gelecekmiş ne yapıyorsan. Ayrıyeten e, miraslık bir konuda bir sıkıntı var. Ve nafaka gibi konularda da bir sıkıntı hissettim. Yani alamadığınız paralarınız, hakkınız var sanki bir yerlerden. Bununla alakalı kiminiz dava açmış olabilir ya da düşünüyorsunuz. Hakkınızı alamadığınız konularda adalet, yani bu şekilde almak isteyeceksiniz. Tabii ki can, canlarım, yani baktınız olmuyor, yapacak bir şey yok. Yani bu doğru karar diyor bakım sana. Bir taraftan da kimseyi kırmak istememişsin ama seni bu, bu dereceye getirmişler. Evet, çözemediğin konuları adaletle çözeceksin. Yani ilahi adalet de var burada, bir de o da ayrı işliyor. Evet canlarım, çok güzel çıktı bakımın. H harfi çıkmış, A harfi çıkmış. Sevdiğin insanın e, isminin içerisinde ya da baş harfi olabilir. Ve su elementi ateş burcundan birisi ve su burcundan birisinden bir yakınlık göreceksin ya da bir teklif alacaksın. Küssen de adım alabilirsin. Ateş de var, su da var arkadaşım yani burada. Ya sen ateş burcusun ya su burcusun. Ama karşı taraf ya ateş ya su. Evet. Böyle göründü canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Instagram hesabımda takip edersiniz Gülşen'in gözünde çok sevinirim. Hoşça kalın.